Arkadaşlar burası Giresun Bulancak Bahçelievler Mahallesi. Ağacın kökünü kestim. Kuruyan dalı. Bakın böyle binlerce karınca yuvalanmış. Böyle bahçeler bakımsız. Biz de iç budamasını, tepe budamasını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bildiğiniz orman. Bunlar da budama yaptırmayacaklar. İnşallah bu sene hayırlısıyla güzel verimler verecek. Biz de budamasını yapıyoruz. Ağaçlar aşırı bakımsız. İlk seneden fazla dal çıkarmak istemiyorum. Çünkü bahçenin %80'i dal kıran. Arkadaşlar ben de bakım bahçeme budama yaptırmak istiyorum. İç budama, tepe budama yaptırmak istiyorum. Anlamıyorum. Bana öğretir misin, gelir misin diyen arkadaşlara çağrıldığında geliyorum. Bu bahçeye iyi bir budamadan sonra karya bor 8 gübresiyle yapraktan uygulama yapacağız. Zaman içinde dal kıranın nasıl azaldığını, tekrar sürgün verdiğini size bunları göstereceğim arkadaşlar. Telefon numaram 0530 696 52 35.